Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar beraberiz. Ee, bu videomuzda Fatih Karagümrük sporu çekiyoruz. Evet, şöyle tırımızı da gösterelim Fatih Karagümrük kardeşlerimize. Aracımıza geçelim. Bismillah deyip şu aynalarımızı da aktifleştirelim. G P S'imizi de açalım. Bismillah diyelim. Yolumuza çıkalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, serilerimiz bayağı ilerledi. Taraftar serimiz. Sağımız, solumuz serbest. Taraftar serimiz bittikten sonra ne yapacağız? Onu bilemiyoruz işte. Var aklımızda, aklımızda derken sanki elli kişi düşünüyoruz arkadaş. Sadece ben düşünüyorum. Aklımda birkaç tane proje var ama seri olarak değil tabii. Artık serilerden vazgeçeceğiz. Seriler tutmadı. Yani dört büyüklerden çok beklentim vardı. Bunların hiçbiri tutmadı. Onun için serileri bırakıyoruz. Serisiz serisiz gidiyoruz. Niye böyle trafik ışığına da uyduysam. Halen İş ve İşçi Bulma Kurumu bize ısrarla şoför vermiyor. Acaba diyorum belli bir seviyeye mi yükselmem gerekiyor? Şeyi buldum. Yani açma yöntemini buldum ama yani bu şekilde kesinlikle yapmak istemiyorum. Mod dosyasında, kayıtlarda falan oynama oluyor. Çok zorlanırsam ısrarla yaparım ama dediğim gibi çok da düşünmüyorum yani. Zaten e, o tür şeylerle uğraşacak olduktan sonra ağır yüklerle uğraşırım. Ne bileyim, zorlu yollar. Onlarla uğraşırım. Onları yapmaya çalışırım. İş ve işçi bulma kurumu bence daha geri planda kalır benim için.
dört yüz elli sekiz milyon paramız var. Eğer şey yapsaydım, yani üstüne gitseydim bir trilyonu rahat bulmuştum. Hiç uğraşmadım, üstüne de gitmedim. Bizim farlarımız yanıyor mu? Yani uzun evet devrede. Gündüz gözüyle farların işimiz olmuyor ama gece olursa. Gerçi şoförü de uyutmayız ya. Mecbur kalmadığı sürece. Biraz gaza basarız. Şundan biraz oynaşalım ya. Oğlum frene de basmıyor arkadaş ya. Şuna bak. Vallahi basmıyor. Adamla uğraştık. Peşine takıldı. Çok yavaş gitmiyor. Yani taksi olabilirsin ama bizim altımızda tır var yani. Şöyle biraz kendimizi geri alalım. Evet, gördüğünüz gibi trafiğimiz biraz yoğun. Çok yoğun bir trafikte düşünüyorum ama otobana çıktığın zaman yine böyle sakin oluyor. Yani çok yoğun trafik yaptığınız zaman şehir merkezlerinde biraz etkili oluyor. Şehir merkezlerinden çıkmak da yani adamın iflahını getiriyor diyeyim. Bunları geçiyoruz ama bunlar da dönerse böyle geçelim bakalım. Evet, az önce buraya girdik. Seni görmezsek kusur kalırsın ha arkadaşım. Hop. Solda araç vardı. Nereye kayboldu? Ha burada. Artist. Hadi oğlum biraz bas gaza ya. Vallahi kökledim gazı. Anca bu kadar gidiyor.
Vay, dönecekmişiz. Bas frene durur mu bilmem. İnşallah devirmeyiz. Evet, devirmeden buradan da geçtik. Dışarıda bir gök gürültüsü, bir yağmur var. Arkadaş ben burada buram buram terliyorum. Hava sıcak. Yağmur var ama daha bunlar tabii çok iyi günlerimiz. Fethiye'nin sıcaklığı da resmen kavuruyor adamı yani. Buradan geçmez bu. Şöyle sağ tarafa geçelim. Ha, gidiyoruz ama Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah bir yerlere girmeyiz. Ah, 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 ah. Gerçekten çok çok özür dilerim Fatih Karagümrük kardeşlerimden. Şöyle bir çekelim. Yani çok ayıp ettik. Onun için şöyle biraz hafif sol yap. Yine hafif sol yap. Şöyle birden fazla göstermemiz lazım ki kendimizi affettirelim yani. Sohbete daldık. Tırımızın dorsesini göstermeyi unuttuk. Ya, sohbete daldık derken de kendi kendimize konuşuyoruz. Nasıl bir sohbetse. Karşı taraftan bir şeyler gelse insan konuşacak. Ee, bu kelimeyi söylemek istemiyorum. Ama kullan kullanacağız galiba ya. Bir şeyler diyelim. Önüne bir ekleyelim. İnsan konuşacak bir şeyler bulamıyor. Ama karşı tarafta birileri olduğunda, yani karşı tarafın verdiği ya da söylediği kelimeye göre bir şeyler üretebiliyorsunuz. Ve bir şeyler katabiliyorsunuz. Ama bu türlü gerçekten zor yani. Ha diyeceksiniz ki epeydir video çekiyorsun, alışmadım. Biraz alıştık.
Alışmasak zaten oturur geçeriz kameranın karşısına böyle. Sus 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 araba kullanırız. Şimdi bu trafikten sağ salim çıkabilecek miyiz? Bu araba sağa dönecek mecbur. Durur inşallah ya. Buradan dönmek zorundayım. Bu arkadaş dönecek mi? Dönmese de. Ya arkadaş, beni mi bekliyorsunuz? Gıcıklığına mı yapıyorsunuz? Hah, buyur. Sapasağlam gidiyorduk. Hiçbir şeyimiz de yoktu. Bundan geçeriz de. Yani yükü teslim etmemize yakın. İlla ki bir numara yapacaksınız yani. Şimdi solumuza baktık. Sol tamam. Burası da tamam. O zaman kamerayı da düzelt. Şöyle bir daha gösterelim. Kendimizi bir affettirelim. Evet, videoyu seyreden arkadaşlarım, ailemize katılmak isterseniz aşağıda abone ol tuşumuz var. Net bir şekilde söyleyebilirim, ücretsizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Yorum da atabilirsiniz. Her türlü yoruma cevap verebiliyorum. Verebiliyorum diyorum çünkü yorum sayısı az olduğundan net verebiliyorum ha. Böyle binlerce kişi olsa verebilir miyim? Onu bilmiyorum. Müşteri zamanında malı istiyormuş. Biz de getirmeye çalışıyoruz dostum. Tamam, illaki bir ceza keseceğiniz yani. Bir yerlerden bir şeyler bulacaksınız. Şimdi bu arkadaş bizden daha ağır yük taşıyor. Bunu bir sollayabilirsek. Şöyle sinyalimizi de verelim. Sen kırmızı boşuna yanma. Oy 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 oy. Allah, iyi devrilmedi bu araba burada. Vallahi iyi devrilmedi. Sen gelmeden ben sol şerit yaparsam mecbur durursun. Artık oyunu da birazcık çözdük.
Burada yeşil bir şeyler görünce dedim acaba yükü buraya mı teslim ediyoruz? Buraya teslim ediyoruz. Buraya demek ne demek? Oo, güzel yere teslimat. Evet arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sinyal sesini de kapatayım. Sizleri rahatsız etmesin. Abone olup videolarımı beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Ailemize katılmanızı canı gönülden istiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.